Herkese merhaba, bugün size çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Leon ile maçlar atacağız. Bana Leon çıktı dün. Bu benim hesabım değil ama kimin hesabı olduğunu şimdi söylemeyeyim. İşte bir yakınımın hesabı. Şu an Leon'u aldım. Efsanevi Leon'u aldım hemen. Koleksiyonumda tek hesaplaşmada oynayacağız. 6 dakika 8 yeni etkinlik geliyormuş. Neyse hemen oynaya bastım. Leon'la oynayacağız. Bugün oyun yapabilir miyiz yani bilmiyorum. Dün çıktı zaten. Neyse hemen şuradaki yükü alacağım diyek. Abi 2000 kupada Leon çıktı ha. Çok saçma bir şey oldu da. Neyse devam edelim. Hop. Hop hop. Göremez ki beni. Hop. Şunu. Neden almadım? Hayır. Bu arada Leon bir seviye. O yüzden iyi oynayamıyor olabilirim. Bir seviye Leon. Hop. Hop. Sen direkt hop alayım şöyle bir. Güzel. Tamamdır. Güzel değil kanka. Hop. Alamazsın o yükü. O benim hakkım. Tamamdır, güzel. Şimdi şuradakini alayım bir şey. Tamam sen sık. Tamamdır, güzel. Hop şunu da alayım. Ya ben de ikide bir hop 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 diyorum ya. Oynayacak mıyız ne diyeceğiz neyse. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Arkadaşlar her gün video gelecek ya da iki günde bir video gelecek bilmiyorum şu anlık. Dün video yapmadım. Kusura bakmayın o yüzden. Hemen şöyle geri çekelim. Bu bir seviye Leon'la oynamak kolay mı bilmiyorum. Kolay tabii ki de Leon çünkü çok güzel bir karakter bana göre. Hop, herkese göre öyleydi büyük ihtimal. Büyük ihtimal ama olmuyor da olabilir. Şimdi sen oradan geç. Hop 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 hop. Ay. Ya ben de neden ki bir hop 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 diyorum. Bu benim dilime takıldı neyse. Şimdi adamı gördüğüm an görünmez olacağım. Şimdi çaldan her yerde çıkmış olabilirim bir dakika. Direkt ben şuradan çıkacağım ama. Tamamdır, beni fark etmiyor olabilir. Tamamdır, hadi. Hadi. Tamamdır. Tamamdır. Ben acaba görmez olduğumu gördüm mü? Ho ho. Bala. Nasıl oldu? Ha, ne oldu ne oldu? Ben çok bala demeyi bu yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa fena de neyse. Şu an oğlum tamamdır. Leon sizce Leon mu güzel yoksa başka karakter mi güzel? Bu arada 1000 kupa derken çıkardım, ona şaşırıyorum ben hala ya. 1000 kupadayken Leon mu çıkar? Neyse çok saçma. Bu arkadaşlar ben normal hesabımın adını değiştirdim. Şimdi ben bu taklidin aynısını yapmaya çalışıyorum. Bir taklit yaparak onu çıkardık galiba. Öyle. O taklidi yapmaya çalışırken ben de hesabımın adını değiştirdim. Ben kutu açtım. Elmasların boşuna gitti. Ama neyse olsun, öbür sezon yine de alabiliyorum. Hesapladım. Tam 170 taş oluyor, hesapladım. Öbür sezon videosunu gel bir post alalım diye inşallah <laughs> alabilirsem tabi. Hesapladım, oluyor galiba. Aynen.
Tamamdır, güzel. Hadi şunları da al. Tamamdır. Şimdi ne yapacağımı biliyorum ben sana. Hop hop hop. Hay ya. Neyse, ben neden kitabı bunu diyorum. Ben bu videoda yorumlara dalga geçebilir misiniz acaba? Hayır. Hayır, oynayamadım ya. Konuşmaktan <laughs> oynayamadım Leon'la. Leon'la konuşmaktan oynayamadım. Markette hemen şey var. Şu Leon'un yükseltmesi var. Onu alacağım. Bir dakika. Şu Leon onun da yükseltmesi var. Onu alayım hemen bir. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar ben köpek balığı Leon'un kostümünü aldım. Yol çektirdim ama lakin gelmedi. Kaç elmas bilenler yorumlara yazabilir mi? Hemen oynayayım. 2 dakika kalmış gitmesine. 10 kişi oldu. Tamamdır. Güzel. Şimdi geldik. Güzel. Tamamdır. Leon'u aldık. Adımı aynı yaptım. Bunu T Gok YouTube yaptım. Okuyamamış olabilirim. Çünkü yabancı bir kanaldan mı aldım? Hatırlamıyorum. Neyse. Hemen şunu da alayım. Yani taklit işe yarıyor mu? Yaramıyormuş. Çünkü bana bir çıkmadı. Üstü üst çıkamaz kaybettim. O YouTube'un <laughs> neyse. Şaka yapıyorum tabii ki, devam edelim. Şaka yapıyorum. Hemen gömleği içeceğim, neyse devam edelim. Hop. Hop. Şunu da alalım. Hop. Hayır. Tamamdır, güzel. Videoda ses kayması olabilir arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Çünkü mesela ben video çekmiştim. O dün için video çekmiştim. Onda bayağı bir ses kayması olmuştu. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar yakında çekişlerimiz var. Şu an için aşağıda kanalıma abone olursanız ben çok sevinirsiniz. Hemen şunu alayım. Ben şuna biraz basmam lazım. Ben bunu bir 7 seviye yapmam lazım aksesuarlarla ama zor mu? Evet, çünkü nereden güç puanı kasacağım. Aha şeyde vardı tabii, bu posta vardı, onları alayım, tamam güzel. Şimdi şurada bul var. Bir uysam ultim gelecek. Ben ne? Ha, Leon'dan korkuyor mu ha? Ha, Leon'dan korkuyor mu? Ben kayboldum ki, hop. Ya sen beni yenemezsin bu canla ha. Aa, ben bir kişi kaldı sanıyordum. Bilmiyordum. Bir kişi kaldı sanıyordum daha ben. Onu da aldık. Güzel. Hemen şu Leon'u alayım. Yok, alamadım. Şunu da alayım. Yok. Biraz alamıyorum ya. Alayım alayım diyorum, alamıyorum. O yüküm boy bu arada. Ya sen kaçamazsın. Kaçamazsın artık. Ama dur, alanı şey yapmaya çalışıyor, anladım. Yolunu yapmaya çalışıyor ya da ben.
Ya sen yenebileceğini mi sanıyorsun beni? Ya of, <laughs> yürü içeride bırakacaktım yanlışlıkla şeyini bıraktım. Neyse. Şu an atlama 10 oldu, güzel. Bir el daha oynayalım arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Kolezyum gitmesine kaç dakika var bilmiyorum şu an. Aslında gitmiyor da olabilir çünkü yeni etkinlik diyor, bazen bazen gitmiyor da. Bilmiyorum yani. Hemen şurada yoksa var. Tamamdır, alayım şunu. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle bu hafta videolarını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atabilirsiniz. Ben ne kadar şu like atın dedim bilmiyorum. Hop, ikisini. Ektar vs aman Ektar vs hadi Leon. Hayır ya, oynayamadım abi ya. Çok kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım ama neyse pes etmeyek hemen bir elimizi daha oynayak. Bunların oyuncu sayısı 10'da 10 oldu, güzel, tamamdır. Şimdi şuradaki iki yük alabilir miyim? Bir yükü gördüm ama iki aman ne diyecektim? Diyeceğim sözü unuttum. Neyse devam edelim. Hop hadi. Cephanelik dol hadi. Tamamdır, güzel. Şimdi oldu, tamamdır. Bu arada ben taklit işe yarıyor mu diye sandım, işe yarıyor sandım başta. Sonradan biraz çıkmayınca iki kutudan da bu hesapta işe yaramadığını anladım. Yani işe yarıyor da olabilir, bilmiyorum, o yüzden kusura bakmayın yani ben yanlış şey yapıyorsam. Hemen şöyle yapayım. İki kişi kaldık. Şimdi ben size ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika canım dostum, ben size ne yapacağımı biliyorum. Şöyle bir şey yap, tamam mı? Güzel. Tamam mı? Tamam mı? Okullar başlamış. <laughs> Şu an okul... Aa, birbirlerini öldürdüler. Kazandım. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldim. Daha fazla böyle bu yolda videolarını istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.